Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Merhabalar, ben Tuğrul.
aynen arkadaşlar, şu an konuştuğum benim en yakın arkadaşım. Birbirimizin evine bile geldik, değil mi?
Evet.
Her gün dua ediyoruz gelelim diye. Arkadaşlar bu arada bu videoyu tanıtacağız. Hem de kanalı düzenleyeceğim. Bu konu hakkında pek konuşacağım. Bayağı bir konuşacağım ama bazı konular hakkında pek konuşmak istemiyorum. O zaman
Evet.
biz
Bana gelebilir misiniz?
yüzümüzü göstermeyeceğiz hiçbir zaman arkadaşlar.
Evet.
O yüzden bizim için biraz zor oluyor.
Gösterip
Arkadaşım da annesi ve babası sesini ve yüzünü göstermesine izin vermiyordu. Sesine izin verdiler, değil mi?
Evet.
O yüzden biz de size bir sürü Roblox videosu atacağız. Ama hafta sonları, çünkü arkadaşım sadece hafta sonları oynayabiliyor.
Evet.
Bu da çok kötü bir durum, değil mi?
Evet. Bu arada artık bana geçebilir miyim? Bir şey demek istiyorum.
Öyle.
Biz bu kanalda hem short videoları hem de belki birbirimizin evine gittiğinde oyuncak videoları ve tanıtma videoları gelecek. Ama yüzümüzü göstermememizin nedeni hem ailelerimiz izin vermiyor hem de linç yiyoruz. Küçük ve büyük olarak farkı çok anlıyorsunuz. Bir de bu videoda artık Roblox videoları çekeceğiz hep beraber. Geceleri de böyle kanal büyüdükçe 1000 takipçimiz olursa canlı yayınlar açacağız ve kanalımız güzelleşecek. Bundan sonra da böyle yavaş yavaş korku oyunlarına veya geceleri çekmeye oyun başlayacağız.
Aynen. Büyüyünce bu kanala devam etmeyeceğim. Başka bir kanal kuracağım. Orada yüzümü göstereceğim ama çok güzel videolar çekeceğim. Bu sefer izlediğiniz kanallarda çekilen videolardan çekeceğim.
Evet ve özellikle de bir sürpriz var. Ama o sürprizi ben Tuana ile birlikte paylaşacağım. Ben daha Tuana'ya da söylemedim.
Aynen. Arkadaşlar şurada bir top var. Onunla bir şeyler, o bir şeyler diyecek galiba bize. Bakalım. Bakalım ne diyecek bize. Soru işareti.
Ben
Fazla bir şey yok diyelim arkadaşlar. Bu harika. Goodbye.
hem 1000 takipçi ulaşırız. Şeye ulaşalım. Bye bye.
Aynen. Çünkü biz o kadar çok 1000 takipçimiz olsun canlı yayın açmak istiyoruz ki, değil mi?
Evet, hani o şekilde canlı yayınlarımızda özellikle sizi çok mutlu edecek şeyler, resimlerimiz, örneğin benim nasıl böyle kolay bir şekilde resim çizebildiğimi, benim taktiğimi size öğreteceğim ben.
Aynen. Ben de bu arada arkadaşlar ikimiz de çok güzel resimler çiziyoruz. Resim yeteneğimiz çok güzel.
Evet. Aynı şekilde de Blackpink şeyimiz. Bu arada sizin biasınızda yorumlar açık olursa yorumlara yazmayı mutlaka unutmayın. Videolarımız şimdilik biraz kısa olabilir ama ileride daha kaliteli ve daha güzel videolar çekeceğiz.
Evet. Bu arada arkadaşlar evet, Blackpink biasınız ne? Onu yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Açıksa tabii ki. Değilse short videolarımıza yazabilirsiniz.
Ve artık
Arkadaşlar bu arada şey
evet. Ben sesimi kapatıyorum.
oluyor. Bin takipçiye ulaşırsak çok güzel canlı yayınlar açacağız size. Blackpink biasınızı da short videolarımıza yazın. Açıksa buraya yazın.
Büyüyünce suratımızı göstereceğiz. Aa, dur dur dur. Evet, ben biraz çılgınım.
Arkadaşlar ben de bayağı bir çılgınım bu arada. Siz şu an burada sakin olduğuma bakmayın. Normalde deliyim ben. Arkadaşlar bu arada sizin kanalınız var mı? Varsa bana söyleyin, abone olayım. Değil mi?
Ben de olacağım bu arada.
Evet. Yorum yapan herkesin kanalına abone oluyorum arkadaşlar bu arada. O yüzden şimdi yorum yapan herkesin kanalına abone olacağım video bittikten sonra. Kanıt atarım arkadaşlar. Kanıt atarım. İnanmıyorsunuz çünkü bana.
İnanmayanlara kanıt atıyoruz ve videomuz da harika olacak. Söz.
Evet. Hem de bütün videolarıma bakacağım. Yorumlar açık olan bütün videolarıma bakacağım. Kimler yazmış ona göre onların kanalına girip abone alacağım. Videosu olmasa bile.
Ama şöyle bir sıkıntımız var. Videolarımız gerçekten çok kısa ve kalitesiz ama bu kaliteleri yeneceğiz. İleride büyüyünce de suratımızı göstererek daha eğlenceli videolar çekeceğiz.
Evet, belki başka bir kanal açarım. Açarsam da bu telefonumdan size yazarım. Siz de abone olursunuz. Bu kanalda gene videolar atar mıyım? Atarım arkadaşlar. Yani.
Ama diğer kanala daha adapte olduğumuz için pek de atamayacağız maalesef.
Aynen. Çünkü diğer kanalda böyle daha güzel videolar çekmeyi planlıyoruz, değil mi? Belki büyüyünce şu an WhatsApp'ımız var çünkü. Büyüyünce gene söyleriz birbirimize. Oradan videolarım.
Bu arada çok önemli bir şey söylüyorum. Eğer bizi linçleyen birisi olursa YouTube'da onun kanalını komple engelleyeceğim.
Aynen. Arkadaşlar böyle. Şimdi o zaman benim şeyime olan abone olanların kanalıma şey yapanların, yorum atanlara kanalına laptopumdan abone olacağım. Sonra da şey yapacağım. Şarkı dinleyelim biraz. Ondan sonra kapatacağım. Çünkü çok...
Evet. Hadi şarkı açıp gidelim istersen.
Aynen. Bence şimdi ilk önce sizin şey yaptığınız bana yorum atanlar şeyini yapayım. Abone olayım. Ondan sonra da tamamdır. Sonra şarkı açıp bitiririz değil mi kanka? Tabii bulabilirsem kanalıma. Safayna beba K K K K K. Arkadaşlar şimdi şarkı açalım. Kanıtı atacağım sonradan arkadaşlar. Bak Nisan'da siz...
Ben açtım. Ben videoda açtım şarkı.
Ben şimdi açtım arkadaşlar.
Geliyor mu? Ses geliyor mu bu arada?
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar çok az kaldı. Bir dakika.
Ne oldu? Kapı
Açtım arkadaşlar.
Tanıtma videomuz çok az sürdü.
Arkadaşlar diğer videomuz şarkı dinleme videosu olacak. Şimdi dinlersek videomuz yetmeyecek. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.